Yok bana bu cihanda.
Alanya'da bir çiftin yapay zeka ile hazırladığı Atatürk temalı videolar sosyal medyada fırtına estirdi. Kısa sürede paylaşım rekoru kıran içerikler sosyal medyada viral oldu.
Yok bana bu cihanda.
Alanya'da yaşayan Elif Selen Yılmaz ve Yunus Emre Yılmaz çiftinin yapay zeka kullanarak hazırladığı Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk temalı içerikler, sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Çiftin Alinart ve 271E adlı sosyal medya hesabı üzerinden paylaştıkları videolar, birçok ünlü isim ve haber sayfası tarafından paylaşılırken, izleyicilerden yoğun ilgi gördü. Özellikle Maya Perest'in Yok Bana Bu Cihanda şarkısıyla paylaşılan içerikler, kısa sürede binlerce kişiye ulaşarak büyük beğeni topladı ve paylaşım rekorları kırdı. Mustafa Kemal Atatürk'ün çeşitli görselleri ve yapay zeka teknolojileriyle hazırlanan videolar, izleyenlere duygusal anlar yaşattı. Sosyal medyada hızla yayılan içerikler, hem Atatürk'ün hatırasını yaşatmaya yönelik farkındalık oluşturdu, hem de yapay zekanın sanatsal ve tarihsel kullanımlarına dair yeni bir pencere açtı. Kullanıcılar, paylaşımlara yaptıkları yorumlarla videoların etkileyici olduğunu belirterek Elif Selen ve Yunus Emre Yılmaz çiftine tebrik mesajları gönderdi.